Ebrar bence gel, tehlikeli olmaya başladı. Oha, nasıl yaptın onu?
Dijital göçebe olarak bir çalışma günümüz nasıl geçiyor? Size onu göstermek istiyoruz.
Yazık ediyoruz kendimize o.
Tamam ama kaç para harcadınız?
Ne zaman konuşmaya başlayacağız?
Sri Lanka'da birinci ayımız doluyor. Weligama'da da üçüncü haftamız. Dijital göçebeliği deneyimlemek için uzun kalmak istemiştik Sri Lanka'da. Bu vlogda da dijital göçebe olarak bir çalışma günümüz nasıl geçiyor? Size onu göstermek istiyoruz. Bu şekilde çalışmak isteyen insanlara da fikir olur.
Hello, good morning.
Good morning.
Good morning.
How are you?
Good. <laughs>
Today one board, one hour.
1 hour, one bowl.
Yeah.
Okay. How are you? Today last day, I think so.
Yeah, last week.
Last week.
Uh-huh.
And then
Go back to Turkey.
working.
<laughs> Working, yeah, I'm an art director.
You architect, really?
Uh-huh. Yeah, he's video editor.
Ah, the video man. Very much job.
<laughs>
And video, she's architect. What do you think? This place nice, look good?
Yeah, awesome.
Yeah. Okay, enjoy.
Hadi. Bravo be. Adamı düşürdü. <laughs>
Hoca uyardı, orada dipten dalga geliyormuş çok sert.
Arkamda geliyor, geliyor.
Ay kötü düştü bu sefer. <laughs>
Geliyor, geliyor.
Emre o kadar yüksek ki korkuyorum ayağa kalkmaya.
Evet.
Gökdelen gibi.
Ebrar bence gel, tehlikeli olmaya başladı. Oha, nasıl yaptın onu? Oha!
Kalk.
İktireyim mi seni? Geliyor. Hala vaktim var. Pedal pedal pedal.
Benim tahta belime çarptı da. Ben kalkarken zorlanıyorum. Ebrar'a devrettim.
Emre mi daha iyi, ben mi? Yorumlarda belirtin.
Ah be. Büyüktü dalgama. Bugün iyiydin.
Beginner'lar şurada giriyorlar. Koyun sağ tarafına doğru. Burası koyun tam ortası. Burada dipten dalga geliyor. Tam kalkıyorsunuz. Board'un kafası öne doğru batıyor. Dalga arkadan çünkü vuruyor çok fena. O yüzden burada advance'lar yer alıyor.
Deniz var, dalga var, sörf var, ne bu?
Bizim hocalar. Hello.
What is this river?
Curry.
I don't have
Enjoy your meal.
Hello boss. 56 TL.
56 TL bir saat.
56 TL'ye sörf yapıyorum.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
Şimdi markete gidiyoruz. Birinci kahvaltımız meyve yoğurt. İkinci kahvaltımızı yapmak için birkaç bir şey alacağız. Sörf çok güzeldi bugün ya.
Bugün güzel geçti, evet.
Senin için pek değil de ben düne göre bugün çok iyiydi. 11.30 bizim Türkiye saatiyle 9 mesai başlar. Hey. Bu şeye benzemiyor mu? Ice Age'deki Sid'e benziyor tipi. Thank you. Oh.
Yumurta var.
Aa, yumurta var, süper. Her zaman olmuyor. Emre, senin sevdiğin ekmekten de gelmiş.
Tamam. Ekmek bu yumurta ne kadar şimdi? 626 70 lira falan. Bu ekmek çok güzel.
Mükemmel bir ekmek.
Mükemmel bir ekmek. Bunun fiyatı ne kadar? 465 50 lira bu.
50 lira. İki tane alalım, sandviç yaparız. Ben bunları çok seviyorum ya. Şu da mango, bu da mango, bu da mango, bu da mango. Şu anda burada 4 çeşit var ama normalde 20 çeşite yakın mangosu varmış bu ülkenin. 100 gramı 6 TL'ye falan denk geliyor. Bundan bayağı bir alıyorum. 100 gramı 8,5 TL'ye denk geliyor. Burada şu an 4 çeşit muz var. Biz şundan çok memnun kaldık. Hafif ekşili olandan. Şöyle alıyorum. Biraz patates alacağım. 5,5-6 TL gibi. Yeterli bence.
Domatesi hangisini alıyorsun?
Bundan alıyorum.
Küçüklerden.
100 gramı 5 TL gibi.
Kilosu değil.
Domates gidiyor ya. Alıyorum Emre bayağı.
Almaz.
İlk geldiğimizden beri yoğurt deniyoruz burada. Ya sarı oluyor, sarı şekerli ya beyaz şekerli oluyor. Sonra fark ettik ki bu curd denilen şey aslında gerçek yoğurt. Yoğurt olmayan şekerli yoğurtlara, mesela bu yoğurt değil, bu sapsarı bir şey. Buna yoğurt yazıyorlar. Ve böyle aşırı şekerli, Danone gibi. Ama bu has yoğurt ve bunu üzerine bal koyup yiyorlarmış. Yani şekersiz satıp şekerli yendiğini söylüyor ama biz bundan alıyoruz. Konserveler Türkiye'ye göre daha pahalı kalıyor. Kaç para? 700 rupi diyor. İşte 80 TL'ye falan denk geliyor. Ortalama 100 TL konservelerin tanesi. Hani Meksika fasulyesi, nohut, mısır bunlar 100 TL değil yani Türkiye'de biraz pahalı geliyor.
Gerek.
Bizim kokosların dondurma şekli.
Buranın dondurmaları çok güzel.
Evet, dondurmalar çok ucuz ve çok güzel. Haydi bakalım. Emre su aldı. Tuvalet kağıdını böyle taneyle satıyorlar.
Taneyle satıyorlar ve 30 lira bir tanesi.
Ve incecik abi, tek kat.
<laughs>
TL ile 865 tutmuş. Yani Türkiye'den pek bir kalır yanın olmuyor.
İlk defa bir ülkeden daha iyi sanır. Market hani gıda enflasyonunda.
Haydi gidelim. Let's go.
Ay.
Yaralı.
Evlatlık.
Bakalım Ebrar anahtarı açabilecek mi? Ya. Kahvaltı.
Burada yiyelim böyle bandıra bandıra. Yes.
Evet. Kokonat yağı ile yemek yapmayın. Ben cahildim, siz yapmayın.
Ne yapacağım bugün?
Her sabah meyveyle başlıyoruz. Sörf öncesi. Sonra menemen yapıyoruz. Bazen biberli yapıyoruz, bazen bibersiz yapıyoruz. Çünkü buradaki biberler aşırı acı. Eğer biberle yaparsam bütün gün ellerim yanıyor çalışırken. Sıcakta da çok fena oluyor. O yüzden bibersiz yapıyorum.
Tuz atayım ben de.
Biz sporcu olduğumuz için besin almamız gerekiyor. <laughs> Besin olarak da 4 yumurta yiyoruz. 5 de olabilir. Opsiyonel. Çay kahve.
Çay.
Önce Ceylon Tea'yi aldık. Beğenmedik Ceylon Tea'yi. Earl Grey daha güzel. Bayağı yoğun bir çay.
Bizim mesaimiz şu anda başlamak üzere.
Ben böyle çalışıyorum. Bu benim masam.
Mesai moduna geçti.
Aynen. Yastık, masa. Kolumun altına destekleyici yastık. Çünkü böyle kolum böyle olunca canım yanıyor. Sonra laptopum böyle, şeklimiz budur. Şurada mousepad'im var. Bir adet telefon tutacağı. Böyle. Şimdi telefonum var da açayım bir şeyler izleyeyim. <laughs>
Ben de burada çalışıyorum. Ebrar bazen karşıma geliyor buraya. İyi mesailer canım. Evet, selamlar.
Akşam yemeği var.
Saat şu an burada 7. İstanbul'da da 5'e 20 var. Şu an akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ebrar bir şeyler hazırlayacak. Havayı göstereyim. Şu an hava böyle. Bayağı karanlık şu an. Burada da kedilerimiz var. Ne yapacaksın Ebrar bugün?
Bugün Allah ne verdiyse yemeği yapacağım.
Ne düşünüyorsun?
Ton balığı yemek istiyorum ama patates de yemek istiyorum. O yüzden patatesli ton balık salatası yapacağım.
Patatesli ton balık salatası.
Neden olmasın?
Peki canım.
Bir yandan da kraliçemi izleyeyim.
<laughs>
Güzel olacak. Yarım saat sonra mesai bitiyor. Havuza gideceğiz. Bugün yemek biraz gecikti. Mesaiden sonra da çok fazla yapılacak bir şey olmuyor. Direkt uyuyorduk biz. Çünkü çok erken kararıyor ve öyle çok fazla sokak lambası da yok. Kafeler, restoranlar da erken kapatıyor. Bu keşfettiğimiz yer biraz daha turistik bir bölgede olduğu için yani aslında bizim evimize 400-500 metre uzaklıkta. Onda kapanıyor. Biz de 8.30'da mesaiden çıkıp bir saat falan havuza girebileceğimiz bir süre. Bunlar da bizim kedilerimiz. Burada haraç istiyorlar geçmeden. Akşam 8.30'da böyle.
Normalde daha karanlık görüyoruz biz. Telefon biraz aydınlatıyor.
Evet. Herkes çok erken evlerine çekiliyor. Yabani hayat başlıyormuş gece. Üf, çok karanlık. Ana cadde bu karanlıkta. Şimdi bizim sokağın sonunda Marriott Otel, onun önü de zaten okyanus. Bu otelin altında şurada Kurumba diye bir havuz var. Buraya giriş ücretsiz. Zaten gördüğünüz gibi kapıda bekleyen görevli kimse yok. Açık AVM gibi bir mantığı var buranın. Böyle çeşitli çeşitli restoranları var. İstediğinizin menüsüne bakıp istediğiniz yerden bir şey içebiliyorsunuz. Havuzda ortak. Böyle saat 10'a kadar kullanabiliyorsunuz. Yaklaşık işte bir bardak 100 TL falan kokteyl içebiliyorsunuz. Bir boy ver, boy ver. Şimdi biz iki beyaz yakalı olarak Asya turu yapmak istiyoruz. Daha önce hep yakın yerleri gezdik.
Evet.
Resmi bayramları birleştirerek izinlerimiz yettikçe gezdik. Hedefimiz artık böyle uzak ülkelere izniniz yetmiyor.
Uzak ülkeler.
Hem bu hayatı yaşamak istiyoruz hem de beyaz yakalı olarak devam etmek istiyoruz. Çünkü Ben 4 yıldır aynı şirkette çalışıyorum. Emre?
Benim 7 yıl bitecek. Şeyiz yani, işlerimizden biz memnunuz.
Freelance'de memnun olmayabilirim, yeterli parayı almayabilirim. Aynı parayı kazanarak dünyayı gezmek istiyorum ama tek sıkıntımız bizim.
Zamanımız.
Hep şunu görüyoruz. Aslında daha çok dijital göçebeler freelance çalışıyor. Peki biz beyaz yakalı olarak nasıl dijital göçebe oluruz? Hem işimizden istifa etmek istemiyoruz hem de farklı kültürleri görmek istiyoruz ve gittiğimiz yerde bir ay kalmak istiyoruz en az. Bunun için de tabii bizim artımız uzun yıllardır aynı şirkette çalıştığımız için bizim çalışma şeklimizi tanıdığı için yöneticilerimiz bize güvendiler sağ olsunlar. Eğer hani bizim gibi dijital iş yapıyorsanız şansınızı değerlendirin. İşlerinizden istifa etmeden böyle bir hayat mümkün. Açıkçası biz 2 yıl öncesine kadar belki böyle bir hayatın mümkün olduğunu bile bilmiyorduk.
Evet, yani şey sanıyorduk hani bir yıl çalışacaksın. Bir yıl sadece haftanın işte para biriktireceksin ve yılda sadece 14 gün 15 gün artık neyse.
Para biriktireceksin. Evet.
Sadece o kadar izin hakkımız var gibi zannediyorduk yani kafa yapımız öyleydi ama hani bu bir aslında bir yaşam şekli yani hem izin günümüzü kullanmıyoruz ve hafta içi çalışıyoruz, hafta sonları geziyoruz.
Evet. Hafta içi akşamda.
Hafta içi akşamları ve sabahları da böyle bir hayat yaşıyoruz.
Mesela biz buraya sadece geldiğimiz gün uçak günü için, yolculuk günü için izin kullandık. Yani bir aydır tatildeyiz, sadece yıllık iznimizden bir gün gitti.
Benim için başka bir ülkede uzaktan çalışmanın en büyük katkısı şu oldu. Ben normal klasik sabahın 7'sinde kalkıp işte Anadolu yakasından Avrupa yakasına Maslak'a giden bir bireyim yani bir çalışanım. Ve günde en az 2 saatimi bazen 3 saatimi yolda harcıyorum. O 2-3 saatimi yolda değil de işte sabahları sörf yaparak, akşamları havuza girerek geçirmek çok güzel bir duygu ve umarım herkes hani bu duyguyu tadar. Yazık ediyoruz kendimize o günde 3 saatimizi o köprüden egzoz dumanı ve ben motor kullanıyorum yani zamansal olarak daha avantajlıyım çoğu insana göre ama ona rağmen o günde 2 saatimizi 3 saatimizi yolda harcamak o yani o 3 saat hani o 30 bin lira versen de 300 bin lira versen de geri alamayacaksın hiçbir zaman ve kayıp gidiyor.
Egzoz. Evet. Aynı zamanda İngilizcenizi test etmek için çok güzel bir yer. Açıkçası biz ikimiz de her klasik Türk genci gibi yıllardır biliyoruz ama konuşamıyoruz aşamasındaydık ve ilk defa hayatımızda bir aydır yurt dışında yaşıyoruz.
Konuşamıyoruz.
İngilizcemizin gerçekten açılmaya başladığını hissediyoruz ikimiz de.
Hem açılmaya başladığını hissediyoruz, aynı zamanda ne kadar kötü olduğunu da <laughs> fark ettik.
Evet. <laughs> Son olarak herkesin aklında merak edeceği bir soru vardır. Tamam ama kaç para harcadınız? Bence Türkiye ekonomisinde her şey herkesin ilk aklına gelen maliyetler olacaktır. Sanırım biz adam başı 50 harcadık bir aylık tatilimize.
Çoğu yol masrafıydı aslında.
Evet, yani bunun 40 bini zaten uçak parası. Onun dışında mesela biz burada 3 haftalık evi 9 bin gibi tuttuk.
Tamam, 9.000 liraya tuttuk.
Ki yani Türkiye ile zaten kıyaslayınca.
9 gün otelde kalamazsın.
Tamamen bu sizin tercihlerinizle şekillenecek bir şey. Siz Türkiye'de ben alışkanlıklarımdan ya da konfor alanımdan vazgeçmeyeyim, ben yine gidip Antalya'da otel tatilimi yapayım, fazla yorulmayayım derseniz cebinizden çıkan para aşağı yukarı aynı şey olacaktır. Birazcık aslında şöyle bir şey var Asya ülkeleri için, ben onu fark ettim. Uçak parası çok pahalı kıta değiştirdiğiniz için ama uçak parasını bir şekilde denkleştirirseniz Türkiye'den çok daha ucuza, Türkiye'de yaşayamadığınız zengin hayatını gelip burada yaşayabilirsiniz.
Yani şöyle bile bir hesaplama yapabilirsiniz. Maaşınızı saate bölün ve trafikte harcadığınız vakti hesaplayın. Onu uçak bileti olarak düşünün. <laughs> Gerçekten daha avantajlı oluyor.